Herkese merhaba. Size şimdi bugünlerde adını sıkça duyduğumuz Flash'taki kısayol virüsünü nasıl temizleyeceğimizden bahsedeceğim. Bunun için önce flash'ınızı taktıktan sonra flash'ın sürücüsünü öğreniyorsunuz. Burada F olarak görünüyor arkadaşlar. Daha sonra başlattan çalıştıra tıklıyorsunuz veya Windows R tuşlarına basarak şu pencereyi açıp C M D yazıp tamam diyorsunuz ve komut ekranını açıyorsunuz. Ve şunları yazıyorsunuz. F klavyede yazdığım için birazcık zorlanıyorum. Benim sürücüm F'ydi. Ters slash yazıp Enter'a basıyoruz. Şimdi flash'ımızın içindeki veri miktarına göre biraz bekleyeceğiz. Evet, şu anda işlem bitti. Ee, biraz uzun sürdü. Burayı kapatıp bir bakacağım. Evet, işte böyle çıkması lazım. Şu klasörün içinde arkadaşlar bütün dosyalarınız var. Bunları buradan e, Kontrol A deyip hepsini kesip yeni bir klasöre koyup bütün e, flash'ı formatlamanızda yarar var. Ondan sonra e, bu flash'taki virüsten kurtulmuş olacaksınız ama şunu da belirtelim. Bu virüsün kaynağı hangi bilgisayarsa, bilgisayar ise o bilgisayarı tamamen temizlemek gerekiyor. Bunu da belirtelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler.